Gelen tepkiler karşısında sessizliğe bürünen, kocası hastanedeyken Şahin ile tanışan Gülizar, daha sonra, söylenenler yalan. Eve geri dönmeyeceğim. Eşimden şiddet görüyorum, ifadelerini kullandı. Esra Erol'da programına eşini aramak için katılan kişi, karısının TikTok'ta tanıştığı on beş yaşındaki çocuğa kaçtığını söyledi. Eşi ise, on beş yaşındaki Şahin, evdeki kocamdan iyi, diyerek hayrete düşürdü. Kahramanmaraş'ta ikamet eden Hasan Akbulut'un yirmi üç yaşındaki dört çocuk sahibi eşi Gülizar Akbulut, TikTok'ta tanıştığı on beş yaşındaki çocuğa kaçtı. Hasan Akbulut, dört çocuğunu hiçe sayarak arkasına bakmadan Şanlıurfa'da yaşayan on beş yaşındaki çocuğa kaçan Gülizar Akbulut'u bulmak için Esra Erol'da programına başvurdu. Geçirdiği bir kaza nedeniyle tekerlekli sandalye ile programa katılan Hasan Akbulut, karısının bulunması için Esra Erol'dan yardım istedi. Adana'da tedavi gören Hasan Karabulut, ameliyat nedeniyle Adana'daydım. Büyük bir kaza geçirdim. İki ay hastanede yattım. Eşim bu süreçte ailemle Kahramanmaraş'taydı. Bir gün annem aradı, eşimin kaybolduğunu söyledi. Şeklinde konuştu. En küçük çocuklarının altı aylık olduğunun altını çizen Hasan Akbulut, eşi ile konuşmak ve onu dinlemek istedi. Hasan Akbulut, canlı program esnasında karısıyla telefonda konuştu. Evet, on beş yaşındaki Şahin'e kaçtım, diyen Gülizar, ben burada sığınmacı olarak kalıyorum. Evlendim evleneli şiddet görüyorum, dedi ve konuşmanın devamında, on beş yaşındaki Şahin, evdeki kocamdan iyi, diyerek stüdyodaki ve ekran başındaki izleyicileri hayrete düşürdü. Esra Erol, kaçtığınız kişi bir ergen. Farkında mısınız? Ergenliğe girmiş biri, diyerek sitemini dile getirdi. Gülizar ise, evdeki kocamdan iyi kendisi. Kendisiyle internetten, TikTok'tan tanıştık, diyerek stüdyodakileri ağzı açık bıraktı.